Şimdiki konumuz Excel'de yinelenen değerleri biçimlendirmek. Şimdi A sütununa baktığım zaman bizim Yusufeli ürünlerimiz burada var. Ben istiyorum ki bu Yusufeli ürünlerinde hangi ürünler tekrar yazılmış? Şimdi bu veri setini seçtim. Şu anda baktığım zaman görünüyor ama bu liste uzun olduğu zaman bu kullanacağımız sistem, kullanacağımız yol kolaylık sağlayacak. Yusufeli ürünlerini seçtim. Giriş bölümünde koşullu biçimlendirme, hücre vurgulama kuralları, yinelenen değerler seçtim. Yinelenen kaldı. Burada kırmızı renkli olsun istiyorum. Tamam dedim. Bakın zeytinyağı ve cağ döneri iki kere yazmışım. Bu yanlış oldu. Veya aynı şekilde ben şu anda mesela buraya zeytin yazmaya çalışıyorum. Bakalım yazdıracak mı? Hata veriyor, yazdırmıyor. Dedim ki hadi kopyalayayım, yazmaya çalışayım. Yine yani tekrar yazdığımız için zeytin satırını, hücresini, zeytin hücresini kırmızı getirdi.